Ee, Siz şey diyordunuz, herkes sağlıklı yaşamasını ister.
Evet.
Ama inanın ki öyle insanlar karşılaştım ki sağlığına pek önem vermiyorlar. Neden önem vermiyorlar? Bir örnek vereceğim. Normalde benim eşim çok fazla böyle spor yapmak isteyen, böyle daha çok yemeklere düşkün. Yani yemek ver sürekli yer. Ve ben son zamanlarda, çünkü yüksek tansiyon hastası olduğu için biraz her şeyden aşağı yukarı kısıtlıyorum. Ve zorla onu akşam yorgun hale gelsem bile muhakkak bir yarım saat yürüyüşe çıkartıyorum. Ama eve geldiğim zaman bakıyorum ki yine bir şeyler atıştırıyor. Ya ben diyorum ki ya niye böyle yapıyorsun ya? Sen diyorsun ki sağlıklı artık olmak istiyorum. Çünkü nefesim daralıyor, işte e, tansiyonum var birden böyle işte en ufak bir streste veya bir sıkıntıda bir bir şeyde hemen tansiyonu yükseliyor. İşte tuzlu yemekleri fazla tuzlu yediğin zaman hemen tansiyonu fırlıyor. İşte ben diyorum ki ama sen dikkat etmiyorsun ki, ama ne yapayım, yapamıyorum, seviyorum. E, neyi seviyorsun? Yemek yemeyi mi seviyorsun? Sağlıklı bir e, vücudun sahip olmaya mı istiyorsun? Sağlıklı bir yaşamın olmasını mı istiyorsun? Ve sadece eşimde değil, birçok etrafımda birçok insanlarda bunu ben görüyorum. Yani yok bunu bırakamıyorum, sen bunu bana kesinlikle söyleme, ben bundan vazgeçemem. Her şeyden vazgeçebilirim, bundan vazgeçmem diyor. Demek ki insanlar gerçekten e, istekle aramıyor sağlığı. Çünkü istekle arayan kişi birçok şeylerden e, fedakarlık yapar ve sağlıklı bir yaşam sürdürmeye çalışır bence.
Ee, tabii yani daha sağlıklı, daha mutlu yaşamak istiyorsak eğer, o olumlu, sağlıklı alışkanlıklar, o olumlu adımlarımız atmamız e, gerekiyor.
Evet.
E, ve tabii ki birçok kişi, sizin dediğiniz gibi, e, birçok kişi e, kendi hayat tarzını değiştirmek istiyor, istemiyor.
İstemiyor.
Yani diyorlar ki e, tabii ki ben sağlıklı olmak istiyorum ama e, aynı hayat tarzımıza, tarzıma devam edeyim. Aynı beslenme tarzıma devam edeyim. Hatta biliyorsunuz mesela fazla kilolarla boğuşan e, kadınlarımız mesela e, hep mucizevi bir hap ararlar ya da mucizevi bir e, e, bitki karışımı ya da mucize bir geçici bir haftalık diyeti ararlar.
Hmm.
Ben e, beslenme tarzımı değiştirmek istemiyorum. Ben istediğim şeyi yiyeceğim. Ama o mucize hapı alayım ve e, o fazla kilolar, kilolardan kurtulayım.
Çok fazla böyle kendime efor sarf etmeyeyim de böyle kolay şeylerle.
Tabii tabii. Ama e, maalesef e, sağlığımız çok ciddi bir konu. Ve biliyoruz ki bazı hasta insanlar gerçekten artık e, kendi hayat tarzları da değiştiriyor. Kötü alışkanlıkları da bırakıyor ama e, geç olabilir.
E, Çünkü e, hayat tarzından kaynaklanan e, hastalıklar e, maalesef her toplumları sarmış e, durumda. Hem zengin ülkelerde, fakir ülkelerde de görüyoruz e, bu hastalıklar. E, Biliyorsunuz siz e, kalp damar hastalıkları, obezite, e, diyabet hastalığı, şeker hastalığı dediğimiz bir hastalıktır, kanser.
Tabii. Hı hı.
Daha geçen sene bir arkadaşımı kaybettim. otuz beş yaşında bir bayan, üç yaşında bir erkek çocuk kaldı. Kanserden öldü. Ve bu sene programlar hazırlarken hatta konuya yazdım, bir genç arkadaşım, yirmi beş yaşında bir arkadaşım kanserle mücadele ediyor diye yazdım. Ama maalesef bugün onu da kaybettik. Yani bugün değil ama bugün artık o yok.
Hı.
Aramızda çok genç yaşta e, hayata elveda ettiler. Onun için e, bu çok ciddi bir konu. Tabii ki sizin eşinize de <laughs> tavsiyem e, ciddi ciddi. Herkes oturup ciddi dönüşü, dönüş, düşünüp kendi hayat tarzları analize etmeniz lazım.
Evet.
Çünkü biliyoruz ki sağlık durumumuz, bazı kişiler şöyle diyorlar: benimki genetik. Ben ne yaparsam yapayım, benimki genetik.
Hı.
Onun için fazla e, uğraşamam. Ben fazla sağlık beslenmeye şey yapmak gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü benim kilolarım mesela genetik dolayı.
Hı hı.
Bütün ailem öyle.
Hı hı.
Anneden babandan öyle gördüm ben. Ama biliyoruz ki genetik son araştırmalar bize şunu gösteriyorlar. E, genetik sadece yüzde on, yüzde yirmi bizim sağlık durumumuzu, hayat uzunluğumuzu etkileniyor.
Hı hı.
Yani genetik bir başlangıçtır. Eğer sizin e, ailende siz görüyorsunuz ki e, kilolar sorun varsa ve mesela işte kırk yaşından sonra e, kadınlar kilo alır, onu görüyorsunuz, biliyorsunuz. O zaman sizin sadece diğer insanlardan biraz daha e, dikkat etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bu mutlaka sizin de kilo alınacağınızı e, anlama gelmez. Çünkü sadece o faktör yüzde yirmi. Kalan yüzde seksen ise sizin elinizde. Sizin e, her gün yaptığınız e, sağlıklı seçimlerle ilgili.
Hı hı.
Hangi sağlıklı seçimler? E, Mesela kötü alışkanlıklar.
Evet.
Sigara içiyor musunuz? E, Alkol kullanıyor musunuz? E, Yeterince e, uyku, kaliteli uyku alabiliyor musunuz? E, Yeterince fiziksel aktivite gösterebiliyor musunuz? E, Yani yeterince egzersiz, yürüyüş, sağlıklı beslenmeden etkileniyor, değil mi?
Hiçbiri de yapmıyoruz diyelim. Sigarayı zaten birçoğumuz görüyoruz. Bu şans eseri yani, ben kiloluysam veya zayıfsam ben birçoğu bu konuyla ilgili birçok insanla karşılaştım böyle.
Ee, yok biz yani ya çok zayıfsa ama sigarayı felaket tüketiyor. Aa, yok biz işte şans eseri demek ki ben ne kadar yesem veya içsem ben kilo alamıyorum. Veya işte yok ailenden işte obezite vardır, işte şeker hastalığı vardır, işte genetik olduğu için yani böyle bir şeye bağlı, yani insanlar böyle bir düşüncede kapılıyor ama bu doğru mu yanlış mı? Çünkü sizin dediğiniz gibi tamamıyla bir insanın beslenme ve hayat tarzıyla ilgili olan bir şeydir. Yani şimdi diyelim ki aileden bir şeker hastası vardır. Diyelim ki size tetikliyor bunu. Ama bazı şeylere dikkat edersiniz, o kan şekerini yakalamamaya e, bir pozisyondasınız yani. Yaşam tarzını olsun, işte beslenme olsun, e, yani dikkat edersiniz onu bir e, orana, bir şeyine getirebilirsiniz yani.
Denge sağlayabilirsiniz.
Tabii tabii.
Evet, ilerideki programlarda zaten konuşacağız. Şeker hastalığı üzerinde konuşacağız.
Hı hı.
Fazla kilolar için konuşacağız. Beslenme, sağlıklı beslenmeyle konuşacağız.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yüzde seksen araştırmalar bize şunu gösteriyorlar. Yani genetik olarak, olarak aileden gelen yüzde yirmi en fazla.
Hı hı.
Yüzde seksen hayatımızın sağlık durumumuz, hayatımızın uzun yaşamamızı yüzde seksen bizim elimizde.
Hı hı.